Efendim, ee, herkese iyi günler diliyorum. Bekliyorum ki saygıdeğer katılımcılar gelsin. Efendim, hepinize hoş geldiniz. E, katılımcıların yavaş yavaş gelmesini dikkate alarak biraz e, tempolu değil, daha dikkatli gideceğim. Efendim, seçimler bitti. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun her şeyden önce. Şöyle diyeyim, e, hemen piyasalardaki aksiyona bakınca ya da piyasada yatırımcıların tepkisine bakınca e, bir olumluluk hali olduğunu görüyorum. Bunun da sebebini söyleyeyim. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde demokrasi çalışıyor şeklinde yorumlar var. Yani hiç düşünülemezdi ki yirmi beş yıl boyunca e, İstanbul'u yöneten e, bir idare e, muhalefet partisine karşı çok az bir oy farkla da olsa e, kaybetmiş olsun. İşte Ankara'yı başka bir e, şekilde e, üç puan farkla sanıyorum, e, yani yanlış görmediysem e, iktidar partisi değil muhalefet partisi kazandı. İzmir'de durum belli, Antalya'da durum belli, Adana'da durum belli ve Mersin'de durum belli. Şimdi bunlar hepsi üst üste koyduğumuzda ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Yani burada Ekrem İmamoğlu'nun söylediği güzel cümle var. Hani bir zafer diye bir şey yok çünkü karşıda düşman yok diye. Gerçekten Türkiye'de e, yabancıların gözüyle de e, sokaktaki insanların gözüyle de e, demokrasinin çalıştığına dair bir sinyal alınmış oldu. Yoksa bununla alakalı çok kuşkular vardı. Yabancı yatırımcılar sürekli olarak şikayet ediyorlardı. Kanunlar değişiyor. Sabahtan akşama bir sürü değişik iş oluyor. Biz kendimizi adapte edemiyoruz Türk e, hayatına vesaire diyorlardı. Şimdi e, bana e, dün akşamdan beri yabancı yatırımcılardan gelen yorumlar olumlu. Zaten piyasaya baktığımızda sizin için bakayım. E, Dolar T L'de öyle ağım şahım bir gelişme yok. Aslında cuma, geçen cuma, yani ondan evvelki cuma e, ne olduysa aynı seviyede duruyor. Yani o müthiş bir biliyorsunuz hani swap harekatı oldu. Hatta Türkiye Cumhuriyeti'ndeki herkes swap uzmanı falan kesildi bununla alakalı. Ama şunu diyeceğim çok e, kısa bir şekilde, e, piyasalarda e, seçim sonuçlarıyla alakalı olumsuz bir tepki yok. Sadece bir tek olumsuz tepki olabilir. Onunla ilgili bana ciddi bir uyarı geldi. Şimdi e, seçim sonuçları açıklandı. İstanbul'da bir değişiklik oldu. Fakat normalde tabii yenilen taraf haklı olarak bir itirazda bulunuyor. Eğer bir usulsüzlük var mı yok mu diye. Bu da çok normal. Sayın İmamoğlu da dedi ki ne kimsenin oyunu yediririm ne de kendi oyumun hakkını yediririm dedi. Bu da doğru bir açıklama. O yüzden taraftar şu ana kadar işi çok böyle sürüklemeden, bu nasıl diyeyim, bu ateşi fazla yakmadan götürüyormuş gibi. Çünkü yenilen taraf her zaman bir itirazda bulunacak. Çünkü çok kolay değil diyorum yani. Uzun bir zamandır İstanbul'u yöneten bir e, ekip şimdi yerinde yepyeni e, bir ekibe e, bırakacak. E, kolay bir iş değil bu. O yüzden birazdan anlayışlı olmak lazım ki bu e, nasıl diyeyim, hani çok hevesle girilen bir seçimde ucu ucuna kaybetmek e, öyle kolay kolay kabul edecek bir şey değil. E, Ankara için söylenecek bir şey yok. Orada fark biraz daha açık gözüküyor. Tabii orada da itirazlar olacak. Fakat bu e, dolar ve T L'deki sakinlik, e, faizlerdeki hafif düşüş, piyasalardaki bu olumlu hareketle alakalı olarak şunu diyeceğim. Eğer ki e, şu kesinleşmiş e, e, durumda, ya da daha doğrusu tam kesinleşmedi seçim sonuçları ama en azından ortaya galipler çıktı. Hayır onlar galip değil, başkaları galip diye ilan etme durumu olursa e, sanıyorum piyasalarda çok ciddi bir bozulma olacak. Çünkü ortaya Türkiye'de demokrasinin çalıştığına dair bir umut ışığı olmuştur. Bu umut ışığı e, sürdürülmeli, yani devam ettirilmeli. Benim e, buradaki yorumum e, bu, altını çizerek söylüyorum. Yani bu arada e, her partiye oy veren arkadaşım var. E, on, onları da rencide etmiyorum. Ondan sonra e, ancak e, dediğin gibi çok uzun bir zamandır hani şampiyonluk ipini göğüslemiş, her seçimde galip gelmiş bir ekibin e, şu son seçim e, sonuçlarını öyle kolay kolay hazmetmesi mümkün değil. Biraz hazmetmesi için vakit geçmesi lazım. O yüzden bu konuda biraz da anlayışlı olalım. Bu serzenişler, bu ayağa kalkışlar normal. Şimdi bunlar niye oluyor? Yani bir kere onda, onda gideyim. Şimdi efendim, şimdi hiç siyaset dünyasına veya siyasi partilere destek veren e, kişilere e, ondan sonra e, kızmayın. E, Ahmet Zere Bey diyor ki demokrasi sadece seçimden ibaret mi ki? Hakikaten yüzde yüz haklı Ahmet Bey. Şu açıktan bu sabahleyin bir makale yayınladım. Acaba özel sektör bu seçimden ders aldı mı diye. Şimdi buna hoppala diyenler oldu ya, özel sektörün bununla alakası ne var diye. Çok alakası var. Bakın değerli dostlar, e, iki bin yılından beri değil, çok uzun bir zamandan beri görüyoruz ki özel sektör siyaseti yanlış yönlendiriyor. Özellikle kanaat liderleri yanlış yönlendiriyor. Yani bir koltuğa oturduğu zaman on yedi on sekiz yıl kalkmayan, hatta otuz yıl kalkmayan kanaat liderleri seyrettik biz. Yani öyle insanlar vardı ki yani neredeyse e, liseden mezun olduktan sonra oturmuş bir e, oda başkanlığına, ondan sonra devam ediyor. Yani yaş olmuş artık altmış yetmiş, hala oda başkanlığına devam eden insanlar var ve vardı Türkiye'de. E ne yapıyorlardı onlar? Kendi sektörlerinin menfaatlerini öne tutacak şekilde gidiyorlardı, siyaseti yönlendiriyorlardı. Ondan sonra tutuyorlardı tabii o rahat koltuklarından. İşte efendim Türkiye'de vasatlık var, işte Türkiye orta gelir tuzağından çıkamıyor vesaire diye. Ya o orta gelir tuzağına düşmemizin sebebi aslında özel sektör. Çünkü özel sektör, iş dünyası vasatlıktan hoşlanıyor. Yani şu açıdan söylüyorum. Mesela dünyada hiç duydunuz mu? Hani bütün e, Singapur'dan Alaska'ya kadar şöyle bir cümle sarf edildiğini. Ya bu Türkler muazzam şeyler yapıyorlar. Ben şu malı ya da şu hizmeti Türklerden almazsam kimseden almayacağım. Yok öyle bir şey.
E, ve e, bu özel sektörün bu durumu, yani kilogram değeri çok düşük olan mal üretmeleri, sonra da yabancı rakiplerine karşı korunmak için sürekli ithalat vergisi talep etmeleri, e, efendim sürekli e, on sene sonra var olmayacak, e, ondan sonra e, nasıl diyeyim, e, var olmayacak müesseseler için teşvik istemeleri vesaire bizi buralara getirdi. Yani siyaset de bu koca koca fabrikalarda iki bin, üç bin, dört bin, beş bin kişi çalışan insanlara destek vermek zorunda kaldı. Bir kere bunu söyleyeyim. Siyasetin yaptığı hatalar var. Bugün bunu konuşmuyorum. Bugün konuşacağım şey, acaba şimdi biz bundan sonra ne yapalım? Ya o seçimler bitti. Hemen efendim Odalar Birliği'nden açıklama geliyor. Meslek kuruluşlarından açıklama geliyor. Şimdi gündem ekonomi diye. Yahu hiç ders almamışız biz. Gündem ekonomi değil. Ekonomiyi bu hale getiren sebeplerin üzerine biz gitmeliyiz. O yüzden Mahfi Eğilmez Hoca çok üzerinde duruyor bu yapısal reformların. Ben de ısrarla arkasında duruyorum. Bakın, bir yabancı sermaye Türkiye'ye geldiğinde vergi reformu var diye mi gelir? Yoksa bir ülkede hukuk, adalet, eğitim üst düzeyde diye mi gelir? Ya bunu ayrıyeten soruyorum. Yani Emir kardeşim, herhalde bu değişiklik olacak. Doğru bir soru sormuşsunuz. E, bu değişiklik olacak çünkü bir kan değişimi lazım. Bakanlarda değişim olur mu diyor. Ben bilemem ama yani benim kulağıma gelen söylentiler bir kan değişimi olması gerektiğini, yeni bir Türkiye'yi, yeni bir modeli yaratmak için ondan sonra farklı e, nitelikteki insanların göreve geleceğine dair kulağıma söylemler geliyor. Fakat ben politikacı değilim, bilmiyorum. Ancak şunun altını çizeceğim. Yani e, sadece kendine ait olan ticareti yukarıya çıkarmak için toplum menfaatinin önüne çıkacak şekilde elindeki gücü kullanarak siyasetçiye gidip sürekli bir şeyler isteyen ve sonunda vasatlıktan şikayet eden artık iş dünyası profilinden bizim kurtulmamız lazım. Yani o yüzden e, altını çize çize söylüyorum efendim. Çok net olarak şunu da söylüyorum. Türk özel sektörü toplumsal menfaatin ve memleket menfaatinin nerede olduğunu artık çok iyi anlamalı. Bir e, kanaat lideri koltuğunda on dokuz yirmi yıl falan oturmamalı. Artık bunun bir süresi olmalı. Bu süresi bittiğinde de kendi bu meşaleyi başkasına teslim etmeli. Bu bir bayrak yarışıdır. Sürekli olarak on dokuz yirmi yılla hiç düşüncelerini değiştirmemiş kişilerin iş dünyasında liderlik etmeleri doğru bir yaklaşım değil. Bir kere bunun altını çizeyim. Şimdi herkes şunu diyecek bana. Ya hoca anladım, doğru söylüyorsun da Çin'de yapısal reformlar var mı ki Çin'de yabancı sermaye geliyor? Veya Suudi Arabistan'ın durumuna bak. Bak ne kadar iyi durumda. Efendim yapısal reform mu yapıyor Suudi Arabistan diye. Ya sevgili kardeşim, Ay, bunları çok soruyorsunuz da bana. Ben de hep aynı cevabı veriyorum. Türkiye Moğolistan'a mı komşu? Yani Türkiye'nin komşusu Yemen mi? Türkiye'nin tarihten beri bulunduğu yer Avrupa'nın en doğusu. Yani biz Avrupa'ya komşuyuz. Biz o yüzden Batı'nın değerlerini demiyorum. Bazen Batı'dan da ileride modern değerlere sahipken buralara geldik. Bizde hoşgörüden daha fazla insanları anlama, insanlara eşit muamele vardı. Şimdi eşit muamele yok. Kazanan kazandığını bilmiyor, kaybeden kaybettiğini bilmiyor. Futbolda böyle, ekonomide böyle, ticarette böyle. Kimse vazgeçilmez değil. O yüzden benim söylemek istediğim, çok doğru söylüyorsunuz Oktay Bey. Yani kimse vazgeçilmez değil. Bu arada bana gelen mesajlara da cevap yazıyorum. Şunu söylemek istiyorum sevgili dostlar. Bizim yapmamız gereken şey ekonomik reformlar değil. Allah aşkınıza üç kuruş para için hani biraz daha kar edin vesaire diye gerçeklerden uzaklaşıp artık siyasetten efendim vergi reformu yap, ithalat vergisi koy da rakibin pahalı hale gelsin, ben biraz daha mal satayım falan filan gibi şeyler söylemeyin. Bakın söyleyeceğiniz şey basit. İlk önce adalet reformu. Nedir adalet reformu? Çok net olarak söyleyeyim adalet reformunu. En üsttekiyle en alttakinin hukuk karşısında eşit olması. Şimdi böyle bir şey sağlandığı zaman zaten yabancı sermaye gelir. Efendim hak ve özgürlükler. E şu ya bir şeye itiraz ediyorsam bunu benim söylemem lazım. Ya bu seçimlerden hemen önce benim aileme kadar sirayet etti. Ya Emre Hoca niye Merkez Bankası ile alakalı bu kadar sert konuşuyor? Seçimlerden önce söylemesi olur mu? Ya ben bunu söylemesem bir kere hem arkamda duran Mustafa Kemal Atatürk'ten hem de benim büyüklerim olan anne ve babamın, ikisi de rahmetlik oldu, bana verdiği öğretiden uzaklaşmış olurum. Beni tanıyan tanıyor. Orada demin bana soru soran kıymetli kardeşim de tanıyor. Benim yanlışım vardır, doğrum vardır ama ben hep gördüğümü söylemeye meraklı olan bir insanım. Çünkü bana böyle öğretildi. Yani ben bir duruma göre, bir şarta göre doğruyu eğip bükeceksem e zaten yani nereye varacak bu iş? Yani dolayısıyla bizim gibi bilim insanlarının, kanaat e, oluşturan insanların, kanaat lideri değiliz biz ama kanaat oluşturuyoruz. Mutlaka doğruları konuşması gerekiyor. O yüzden kimse alınmayacak bunlara. Şimdi söyleyeceğim şey şu. Türkiye'nin komşu olduğu yer belli. Biz Avrupa'ya komşuyuz. Avrupa nedir? Şu anki kötü durumuna rağmen bir değerler bütünüdür. Avrupa Birliği'nin kriterlerine zaten ulaştığınız zaman üye olmanıza gerek yok. Oradaki yaşam standartları yeter. Efendim Avrupalılar da ayrımcılık yapıyor. Kardeşim her yerde ayrımcılık yapılıyor. Ama e, istiyorsan git Pakistan'da yaşa mesela. Mesela ben sana bir bilgi vereyim. Endonezya iki bin elli yılında dünyanın dördüncü büyük milli gelirine kavuşacak. Şaka yapmıyorum. Gidip Endonezyalı olmak ister misin? O zaman buyur. Endonezyalı ol. Hatta daha da güzel bir şey söyleyeceğim. Bu nüfus artışı meraklısı olanlara. Nijerya iki bin elli yılında dünyanın üçüncü büyük nüfusuna sahip olacak. Hatta alt Sahra ülkeleri var. Nijer, Etiyopya vesaire. İsterseniz e, oralara da gidin. Onlar da ilk onda olacaklar. Çok büyük nüfusları var.
Ha, ya o yüzden şimdi bazı şeyleri anlıyorum ne cevap verdiğinizi. Dolayısıyla ben size e, çok net olarak söyleyeyim arkadaşlar, değerli dostlar. Bu e, anlamsız çaba, bu e, sürekli olarak rakamı büyütmekle alakalı yapılan retorikler e, vesaireler e, ve nüfusla alakalı ortaya koyan safsata teorilerinin hiçbir geçerliliği, altyapısı yok. Biz nicelik değil, biz nitelikte ileriye doğru gitmeliyiz. Bugün Türk halkı seçimden sonra bir irade beyanında bulunmuştur. Yani demiştir ki ben normalde e, mevcut partinin, iktidar partisinin hizmetlerinden aslında genelde memnunum. Ancak bu e, biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri vatandaş kendi muhalefetini kendi yapar. Yani gider belediye başkanını bulur, milletvekilini bulur, bakanını bulur. Fırsatı varsa Cumhurbaşkanımıza da söylüyorlar yani şikayetlerini. Ancak nerede, neredeki e, şunu söyleyeyim, e, bu muhatabını bulamıyor veya da muhatabını bulsa da derdini çare bulamıyor. O zaman çok nadir anlarda yaptığı bir şey yapıyor. Gidiyor bir başka partiye oy atıyor. Çok doğal. Artı arkamızdan gençler geliyor. Hani ara sıra kızdığımız, çok anlaşamadığımız bizim X kuşağıyla çok hani aynı kafada olmayan bir Y kuşağı var. Ben onlara çok güveniyorum. Bazen elden ayrıksı düşünüyorlar, çok değişik düşünüyorlar ama e, ben size şunu söyleyeyim. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bizim kurtuluşumuz Y ve Z jenerasyonunda ve hemen arkasından gelen alfa. Çünkü onlar meseleleri bizden daha farklı görüyorlar. Onlar otoriteyi kabul etmiyorlar. Yani bizler öyle ya da böyle bir şekilde otoriteyi üretmiş veya otoriteyi yaratmış, e, otoriteye saygı duyan, annesine babasına bakan, çocuklarına bakan, ömrü yeterse torunlarına da bakmaya muktedir olan insanlarız. Ama Y jenerasyonu böyle değil. Z jenerasyonu hayatta böyle olmayacak. Dolayısıyla onların bizler gibi olmayacağını kabul edelim. Şimdi bunlar oy atmaya başladılar. E şimdi onlar oy atınca tabii bizim gibi oy atmıyorlar. Onlar diyorlar ki arkadaşlar ben sürekli olarak olumsuz konuşan bir kişiden hoşlanmıyorum. Gelecekle alakalı bana umut versinler. Sürekli olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sorunu var. Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalamaya çalışıyorlar. Efendim gördüğünüz gibi efendim Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomisi çok kötü ama ondan sonra inşallah bunu düzelteceğiz falan gibi mesajlardan hoşlanmıyorlar. O yüzden İstanbul'da bir değişiklik oldu. Ankara'da bir değişiklik oldu. Adana'da bir değişiklik oldu. Antalya'da değişiklik oldu. O yüzden ha bu arada şunu söyleyeyim, ben partizan değilim çünkü benim görüşümü yansıtan, liberal görüşümü yansıtan bir parti şu an Türkiye'de mevcut değil. O yüzden rahat konuşuyorum. Yani kim hata yaparsa onu da söylemekten gocunmuyorum. Dolayısıyla benim size söyleyeceğim şey şu. Ee, bir kere özel sektörün çok vasat bir yaklaşımı var. Hemen öncelik ekonomi olsun diyor. Hayır kardeşim, öncelik ekonomi olmayacak. Öncelik adalet, öncelik efendim e, eğitim, öncelik hak ve özgürlükler olacak. Dolayısıyla şunu söyleyeceğim. Eğer siz kendi evinizde, kendi işinizde veya kendi ortamınızda adaleti sağlayamıyorsanız, şirketinizde birileri şunu diyorsa, yahu biz çalışıyoruz ama öbürü çalışmıyor, aynı maaşı alıyor diyorsa birileri veyahut da astı üstüne ya ben bundan hiç hoşlanmadım, ben bunu değiştirmek istiyorum diyemiyorsa ve şirketteki, evinizdeki ve etrafınızdaki eğitim seviyesi düşükse o zaman yapılacak bir şey yok. Peki sorun nerede? Sorun şurada. İş dünyası, siyaset ve çoğumuz elimizdekileri eşit paylaşmaktan hoşlanıyoruz. Peki elde bir şey yoksa bunu eşit paylaşmaktan ne gelecek bize? Hiçbir şey. Yani vasatlık olacak. Elde bir şey yok çünkü. Eğitimi eşit olarak dağıtmaya çalışıyorsunuz. Ya Türkiye'deki eğitimin altyapısı belli. Ben üniversitede öğretim üyesiyim. Liseden mezun olup gelen çocukların durumunu görüyoruz. Matematik yok, fizik yok, kimya yok, temel bilimler yok. E şimdi bunlar yok. Ondan sonra geliyor özel sektör diyor ki sizden mezun olan çocukları ondan sonra biz bir kere daha eğitim vermek zorunda kalıyoruz. Ya kardeşim belki senin sanayin geride. Belki on sene sonra sen yoksun diye gençler sende çalışmak istemiyor. Yani dolayısıyla kendi eski teknolojilerini, eski kafalarını ve eski modellerini topluma ittirmeye çalışan bu özel sektör profilinden bir kere Türkiye Cumhuriyeti'nin alelacele kurtulması lazım. Yani bir dolar kilogram ihracatla Türkiye Cumhuriyeti'nin, değil mi? Yani bir şey olur mu? Bir, bir fayda üretmesi mümkün mü? Dolayısıyla e, ben çok net olarak söylüyorum. E, bu seçimler bize hayırlı olmuştur. Ne açıdan? Bir kere bir, tekrar edeyim. Yabancı diyor ki Türkiye'de demokrasi çalışıyor. O zaman ikaz ediyor. Eğer ki bu seçim sonuçları da bir gölge düşecek davranış olursa, şu anki atmosferi bozacak bir davranış olursa bu bizde aleyhte tezahür edecek. Yani bizim canımızı çok sıkacak piyasa gelişmeleri ve toplumsal gelişmeler olacak. Bundan imtina etmek lazım. Herkes hakkını arayacak ama bu hakkını efendim doğru düzgün arayacak. Yani demokrasi çerçevesinde arayacak. O yüzden e, bu bir. İkincisi, lütfen iş dünyası, kıymetli dostlar, beraber omuz omuza çalıştığım, yıllardır beni dinleyen, sabırla dinleyen değerli dostlar, değerli büyüklerim, gidip hala ekonomi, ekonomi, ekonomi demeyin. Bu yapısal reformları biz yapmazsak, yani adaleti, efendim özgürlükleri ve eğitimi üst seviyeye çıkarmazsak kim ne yaparsa yapsın Teflon tavanın üzerindeki yumurta gibi kayacak. Temelsiz olacak bu yapı. Ya bir adalet sağlanmadıktan sonra bütün Türkiye'de affedersiniz vergi reformu yapmışsın ne olur, yapmamışsın ne olur. Sosyal güvenlik reformu yapacaksın diyorsun. Adalet, özgürlük ve eğitim. Bu üç tane unsuru öne çıkarmadan, bunun kalitesini yükselmeden, bunun çıtasını yükselmeden, yükseltmeden bir şey istemeyin. Lütfen tutup e, affedersiniz on yıl sonra var olmayacak müesseseleriniz için Türkiye Cumhuriyeti'ndeki insanları enflasyon altında inim inim inlettirecek e, vergi arttırımları falan istemeyin, ithalat vergileri. Lütfen. Çok e, rica ediyorum. Bakın ayakkabı üreticilerinden başlarım. E, birçok sektöre kadar giderim. Kaliteli bir şey üretemiyorsunuz. Üretemediğiniz için sürekli olarak rakibinizi pahalı hale getirmek istiyorsunuz. Sizin mallarınızı almıyor Türk insanı. Gidiyor o yabancı markaların mallarını alıyor ve ciddi bir enflasyon altında eziliyor. Efendim e, boya sektörüne e, en önemli ham maddesi solvent. Solventten kaçak akaryakıt yapılıyor diye solvente öyle bir vergi koyuyorsunuz ki boyayı bitmiş olarak ithal etmek Türkiye'de üretmekten daha ucuza geliyor. Yapmayın bu işleri. Bakın çok net olarak bir daha ifade ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde siyasetçileri yanıltan genellikle iş dünyasıdır. İş dünyasının isteklerinde yanlışlık vardır. Ve insanları maalesef vasatlıkta buluşturmaktadır bu talepler. Çok rica ediyorum. İlk önce iş yerlerinizden başlayarak şu Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinde söylediği cümleleri bir yerleştirin. İlk önce bir adalet olun. Tamam mı? Adalet. Adalet. İkincisi e, eğitim. Üçüncüsü hak ve özgürlükler. Bunu kendi şirketlerinizde sağlayın. Demin ayakkabıcılarla alakalı bir şey söyledim. Diyorlar ki bizim sektörde üç milyon kişi çalışıyor. Ya kardeşim nereden biliyorsun bu rakamı diyorum. İşte onu onunla topladım, bunu bununla topladım. Şöyle bir kafamda bir çevirdim. Ya öyle rakam mı olur? Yani bir sektörle alakalı doğru bir bilgi bulmaya imkan ihtimal yok. Devlet İstatistik Enstitüsü bugünkü ismiyle TÜİK düzgün istatistik yayınlamıyor. Bu, bu sektörlerle alakalı biz rakamları bilmiyoruz. Aynı zamanda ne zaman bir yabancı misafir getirsek diyoruz ki bunların küresel taleplerini Türkiye'ye kaydıralım diye. İnanın yani yüz seksen tane tedarikçiden anca e, bu taleplere yetecek kadar üretim çıkarabiliyoruz. Lütfen artık sektörlerimiz bir içine dönsünler ve bulundukları pozisyona baksınlar. Yani benim fabrikamda dört beş bin kişi çalışıyor, ne yapayım bunlar işsiz mi kalsın cümleleriyle artık bir yere varamayız. Merak etmeyin, sizin fabrikalarınızda on sene sonra kimse çalışmayacak. Buralarda e, yabancı e, sermaye de beraber geldiğinde yapay zeka olacak, robotlar olacak, karanlık fabrikalar olacak. O yüzden siyasetin üzerinde çalışan sayısıyla ya da e, değeri düşük ama çok fazla ürettiğiniz mallarla baskı kurmayı bırakın artık. Dolayısıyla bütün sektörler bir içine dönsün.
Ve Türkiye'de epey de örneği var. Katma değeri yüksek, marka, tasarım, inovasyon, yüksek teknoloji üzerinde iş yapan bu meslektaşlarını bir örnek alsınlar. E, ve bakıyorum ne zaman ki e, bu Ankara'nın üzerinde bir baskı kuruluyor, hiç katma değer yaratan, yüksek inovasyon e, kullanan veya marka ve tasarım üzerinde eğilmiş şirketler yok. Hepsi böyle işte inşaattan tutun da e, normalde yani dünyadaki herhangi bir insanın yapacağı işler üzerine çalışan insanlar. Efendim bakın bu iş olmuyor. Yani beyaz eşya yaptık diye övünemeyiz. Cep telefonu ürettik diye övünemeyiz. Elin oğlu neler yapıyor ona bir bakalım. O yüzden bu seçimler bizle ilgili çok önemli bir mesaj veriyor. Diyor ki Türkiye'de demokrasi çalışıyor. Türkiye'de yapılması gereken ilk şey yapısal reformlardır diyor. Ekonomik reformları sonra yapacaksınız diyor. Önce binanın temelini atın. İlk önce bir ahlak egemen olsun Türkiye'de. Yani bu ahlakın egemen olması için iyi bir hukuk düzeni, iyi bir eğitim ve hak ve özgürlüklerin en ileri derecede olması gerekiyor. Bunun üzerine yapın. Vergi reformu yapacak mısınız? Sosyal güvenlik reformu yapacaksınız. O yüzden iş dünyasıyla siyaset dünyası karşılıklı öyle birbirlerine güzellemeler yapmasınlar. İlk önce e, özel sektörün şunu çıkıp söylemesi lazım. Hayır arkadaş, biz biraz daha sabretmeye razıyız ama sen Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk önce adaleti herkese eşit şekilde yarat. Ardından eğitimi en üst seviyeye çıkart. Biz memnun değiliz. E, en iyiler nasıl yapıyor aynısını yapalım ve hak ve özgürlükler, insanların itiraz etme hakkı olsun. Bir şeyleri söylediğinde her şey bozulmasın kimse. E, dolayısıyla e, tasarım e, diyoruz, inovasyon diyoruz. E, beyinler özgür olunca çarpıcı sıra dışı marifetli işler yapıyor. Özgür beyinlerin olmadığı yerde ne olmaz? Çarpıcı sıra dışı marifetli işler olmaz sevgili dostlar. Dolayısıyla e, şunu söylüyorum, biz önemli meselelerimizi halletmeden tutuyoruz, yüzeysel meselelerle uğraşıyoruz. İlk önce Türkiye Cumhuriyeti önemli meseleleriyle yüzleşmeli. Para kazanırız. Parada bir şey yok. Bakın burada beni izleyen çok eski dostlarım var. Onlar para kazanmanın sanatını gayet iyi biliyorlar. Biraz çalışacaksınız. Basiretli adımlar atacaksınız. Para kazanılır. Ama bakın zaman kaybedildiği zaman geri gelmiyor. O yüzden zaman kaybetmeden hemen bu yapısal reformlara başlayalım. Yoksa biz vasatlıkta buluşacağız. Yani eldekini millete eşit dağıtacağız. Eldekini büyütmeden eşit dağıtmaya kalkarsan ancak vasatlık olur. Darılmaca gücenmece yok dostlar. Ben bilim insanıyım. Ben bunları söyleyeceğim. Ben bunları söylemek için çalışıyorum zaten. Yoksa başka bir iş yapardım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Efendim seçimlerin e, Türkiye Cumhuriyeti'ne hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın.